Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, uzun zaman önce arka, uzun zamandır bir aydır video atamıyorum arkadaşlar. Hepinizden bu yüzden özür dilerim. Okullar açıldı bildiğiniz üzeriyle arkadaşlar. O yüzden video atamıyorum yani şu anlık. E, size şimdi arkadaşlar bugün de e, yakında arkadaşlar gerçek Java Edition'ı nasıl oynayabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Yakında telefonum olacak. O sırada size Java'nın nasıl oynanabileceğini göstereceğim mobilden arkadaşlar. Şimdi neyse, ee, bu videomuzda arkadaşlar nasıl Minecraft'ta mod yüklenir. Yani kendi modunuzu yaparsanız. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu uygulamamızı yüklüyoruz. Şöyle geliyoruz Play Store'a. Bir dakika. Play Store'a geliyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Arkadaşlar buraya yazıyoruz ki e, Mark, bir dakika, bunun adı neydi? Arkadaşlar hemen şuradan bakayım. Neydi bunun adı? Mod Market Market. Evet. Neyse. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ha, Mod Maker yazmamız yeter arkadaşlar. Sonra buradan şunu yüklüyoruz arkadaşlar. Şu uygulamayı. Şöyle şunu yüklüyoruz. Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu yükledikten sonra böyle yüklüyoruz bunu arkadaşlar. Ücretsiz reklam çıkabiliyor arkadaşlar. Aç'a basıyoruz. Şuradan aç butonuna bastıktan sonra arkadaşlar burada reklam gösterecektir. Bir dakika. Açayım ben tekrardan. Arkadaşlar mesela kendi modumu yapayım ben bir tane. Benim dört beş tane kendi modum var. Arkadaşlar buraya iki yere sallayın bir şeyler. Böyle modun adını yazacaksınız. Mesela ben buraya şöyle bir şey yazacağım. Şu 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 diye. Buraya da aynı şekilde. Tamam. Sonra şuna tıklıyoruz arkadaşlar. O tabii ki de bu İngilizce olacağı olduğu için şuraya geliyoruz. Şuna tıklıyoruz bakın. Şuna. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra buna tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya bir tane platform geliyor. Şu anda geliyor. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şu mobs yazan yere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar Böyle bir sekme açılıyor. Sekme yani arkadaşlar. Sekme, kılıç var, zırh var, e, yemek var, blok değiştirme var. Arkadaşlar bu doku paketi gibi bir şey yani. Mesela sadece kendi yaratığınızı yapabiliyorsunuz. Mesela kendi canavarınızı yapabiliyorsunuz. Kendi köylünüzü yapabiliyorsunuz. Öyle. Ee, ama bloklar ve kılıçlar, zırhlar, ok, oklar, yay, yaylar, onun sadece görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Mesela ben zırh zırha tıklayacağım şu turuncu dairedeki zırha. Bir dakika. Zırha tıklıyorum arkadaşlar. Böyle bir yer açılıyor. Şurada şurada zincir zırh var arkadaşlar. Bu armora tıklıyorsunuz. Burada bütün zırhlar var. Sadece netherite yok ama işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi mesela altına tıklayacağım ben. Tıkladım altına. Edit diyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Edit diyorum buradan. Dedikten sonra böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. En üst, en üstte kostüm, altın zırhı giydiğimiz mi biz nasıl gözükeceğiz onu ayarlayacağız. Şimdi şu en üstteki üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Tıkladım. Böyle bir yer açıldı arkadaşlar. Bu kadar şey var. Ee, hepsini göstereyim arkadaşlar. Mavi slime bile var yani. Ben şimdi kostümü nasıl ayarlayacağım? Ben kostümü böyle ayarlayacağım. Böyle gözüksün istiyorum. Sonra arkadaşlar şu üç noktaya tıklayacağız. Bakın. Böyle kask oluştu. Kaska tıklıyorum. Sonra altındaki üç noktaya tıklayacağız. Göğüslük var. Göğüslüğe tıklıyorum. Sonra bir altındaki pantolon. Bir altındakinde arkadaşlar ee, bot. Safe'e tıklıyoruz ve kaydettik arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Hadi atla şu reklamı. Heh. Arkadaşlar reklam çıkıyor dedim. Bunun için özür dilerim. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yine addons, addons artıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey yapmak istiyorsanız. Arkadaşlar interneti kapattım. Şimdi burada tekrardan arkadaşlar böyle bir dakika Mobs'a tıklıyoruz arkadaşlar. Mobs'a tıkladıktan sonra e, burada e, kılıç mesela ayarlayacağım ben arkadaşlar. Kılıç simgesine tıklıyoruz. Yaylar var, altın kılıçlar var. Ben altın kılıcı seçiyorum. Sonra şuradaki edit'e tekrardan basıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şimdi kılıcın e, kostümünü yani skinini değiştireceğiz arkadaşlar. Tıklıyoruz şu üç noktaya. Bir dakika, ben tıklayamıyorum şu anda. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Tıklayamıyorsunuz. Ee, tıklamaya çalışıyorum. Heh. Oldu mu? Yok. Neyse arkadaşlar, altın kılıç da böyle oluyor ara sıra.
Allah Allah. Arkadaşlar bir kastı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar yine şey çıktı. Neyse arkadaşlar, altın kılıcı bazen yapamıyorsunuz. Ben tekrar da kılıç simgesine tıklıyorum. Bu sefer elmas kılıcı seçiyorum arkadaşlar. Sonra üç noktaya tekrardan tıklıyorum. Sizde olacaktır arkadaşlar. Ben de şimdi biraz kasıyor da tablet eskidir falan. Neyse arkadaşlar, olmuyor bir türlü. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu çözüyorum. Arkadaşlar yaptım. Ee, geldi kılıçlar. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane kılıç seçin. Mesela ben elmas kılıç seçeceğim. Hangisi olsun? Mesela bu süper elmas kılıç olsun arkadaşlar. Ben bunu istiyorum. Tıkladım buna. Safe'e tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra böyle oldu. Şimdi tekrardan addons'a tıklıyorum arkadaşlar. Mobs'a tıklıyorum. Şimdi mobs ayarlayacağız. Tıklıyorum. E, altındaki butona butona tıklıyorum. Arkadaşlar şu şeyler e, artı çimen, yani İngiliz anahtarlı çimenler. Onlarsa arkadaşlar kendi mobunuzu yapmaya yarıyor. Neyse biz aşağı inelim. Mesela ben şimdi Enderman'e tıklıyorum arkadaşlar. Edit'e tıklıyorum. Şimdi Enderman'in burada hızı var, boyu var. Sonra arkadaşlar modu boyu var. Ee, bir de işte burada monster falan olması var. Siz bunları kurcalarsanız arkadaşlar. Ben kurcaladım. Şimdi gö Şimdi ben sadece e, kostümünü ayarlayacağım. Mesela geldik arkadaşlar buraya. Burada Slenderman var. Ben bunu yapacağım. Slenderman'e tıklıyorum. Artık Enderman Slenderman olarak gözükecek. Aşağı iniyorum. Burada mobs'un şeyleri var arkadaşlar. İngilizce biliyorsunuz zaten, bunları yapabilirsiniz. Burada atak nasıl fazla vuracağı var. Bunlara tıkladınız mı ayarlayabilirsiniz böyle. Mesela ben bunu dokuz yapayım. Tamam neyse. Save'e tıklıyorum arkadaşlar. Mob'un mob da kaydedildi. Şimdi buradan e, ete tıklıyorum arkadaşlar bu sefer. Yemekler var. Mesela Apple'a tıklıyorum. Edit'e tıklıyorum. Sonra şuradan skin'e tıklıyorum Apple'ın. Çıktı arkadaşlar. Bu kadar şey var. Ben iPhone yapacağım. iPhone yaptım. Sonra efektini ayarlayacağım. Bize zıplama desteği versin. E, cam versin. Sonra e, ne versin bize? Gece görüşü versin. Hız versin. Bu kadar arkadaşlar. Ben böyle yapmak istedim. Yani normal elma kat kat daha güçlü. Şimdi e, blok ayarlayalım. Blok e, mesela end taşı olacak. Çimenler olsun arkadaşlar. Çimenleri tıkladım.
Bazen çalışmayabiliyor arkadaşlar çimenler. Çünkü oyununuzun bayağı iyi olması lazım. Altına tıklayacağım arkadaşlar. Artık çimen altın. Arkadaşlar çimen altın ama çimen yani. Sadece görüntüsü altın. Tekrardan mobs'a tıkladım. Şimdi tekrardan bloğa tıklayacağım arkadaşlar. Bu sefer end taşını seçeceğim şuradan. End taşı. End'i yeşillendireceğim arkadaşlar. Bakın üç noktaya tıklıyorum. Heh, tıkladım. Şurada arkadaşlar sahte yeşil bloğumuz var. Buna tıkladığım anda arkadaşlar tıkladım. Heh, artık böyle oldu. Save'e tıklıyorum. Kaydettim. Böyle arkadaşlar siz yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi mesela son kez de şunu yap yapacağım. Ete tıklıyorum son kez. Sonra aşağı Golden Apple'a tıklayayım. Sonra buradan ee, skin'e tıklayayım bunu. Şöyle tekrar tıklayayım. Yav. Heh, çıktı. Ben süper muz yapmak istiyorum arkadaşlar. Süper bananı. Yaptıktan sonra efektine girebilirsiniz. Siz ayarlayamay ayarlayamayabilirsiniz arkadaşlar. Bize gece görüşü versin bu. Hız versin. Bunlar bazen çalışmıyor. Ben yine de yapıyorum ama arkadaşlar. Çalışırsa çok iyi oluyor çünkü. Arkadaşlar böyle. Şimdi Save and Importer. Yani şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuna. Şuna. Tıklıyoruz arkadaşlar, kaydediyoruz. Şu ne derseniz arkadaşlar, bu e, videosunu açıklıyor. Benim anlatı anlatımımı o bir şeyleri söylemeden yapıyor, gösteriyor. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. E, buraya tıkladıktan sonra yüklüyor. Open Game diyor arkadaşlar. Tıklıyorum ve yükleyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Minecraft'tayım. Ve kendi modum gö gözü gözükecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ee, arkadaşlar benim bayağı yaptığım bir sürü mod var. Bunun bir sürü. Yani kanadı da var yani. Asla ben sahte video çekmem arkadaşlar. İsteyenler deneyebilir. Çok güzel. Arkadaşlar eğer yirmi abone olursak size ee, yirmi abone falan olursak arkadaşlar, böyle yirmilere otuzlara çıkarsak ve bu videoya e, yüz yüz like gelirse arkadaşlar size Java'nın böyle şeyini yapacağım arkadaşlar. Java nasıl e, böyle yüklenir. Ondan sonra yüklendikten sonra nasıl böyle oynanabilir onu göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun kasmıyor da bunu yükledik. Ben kendi görüntümü bir kaldırıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere içeriye aktarma başarılı diyor. Arkadaşlar fış fış fış, başarıyla içeriye aktarıldı diyor. Arkadaşlar şimdi kendi görüntümü ben bir kapatıyorum arkadaşlar buradan. Kapattım. Şimdi mesela arkadaşlar size Java tanıtmıştım ya. Bu ara arkadaşlar bunu istediğiniz sürümde yapabilirsiniz. Şöyle bir on dokuz kırk nokta yirmi var arkadaşlar bende. Ayarları ben basıyorum arkadaşlar. Bunu e, arkadaşlar Java modunu yükleyenlere tekrardan benim eski videolarımdan bakın ve Java modunu yükleyin arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Geliyorum buraya global kaynakları. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu paketlerim kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle paketlerim kısmına tıklıyorum. Aşağı indim arkadaşlar. Şu üç şeyi etkinleştirin. Bakın arkadaşlar. Etkinleştir diyorum. Etkinleştir diyorum. Ve son olarak da şunu etkinleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Benim tabi arkadaşlar çoğu modum gittiği için bu kadar modu şeyimiz oluyor. Tek paketimiz. Ayarlara bastığımda buradan çıktığımda arkadaşlar yükleniyor. Arkadaşlar şimdi ne olacak? Size tahmin edin. Şimdi Java gibi gözükecek arkadaşlar. Bunu da yapmayı unutmayın. Ben bunu videolarda açıklamayı unutmuşum. Yani daha yeni yeni modu indirdiğim için sonralardan gördüm. Arkadaşlar bunu da yapmayı unutmayın. Oyununuz güzelleşecektir. Arkadaşlar eminim yani. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Ee, şimdi bu yüklensin arkadaşlar paketler. Ya da durdurmayın diye gerek yok. Arkadaşlar böyle güzel şeyler yapabilirsiniz burada. Bekliyoruz hala arkadaşlar. Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Ben de ara sıra arkadaşlar burada Java Edition yazıyor. Bu yok oluyor. Onun yerine burada bir tane e, adam geliyor. Öyle de olabilir, böyle de olabilir arkadaşlar. Oynaya tıkladığımızda kasıyor biraz ben de dediğim gibi. Artık eskiyor yani, bilgisayara falan ihtiyacım var. Neyse. Oyna kısmına basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü dünyam vardı benim. Onlar kayboldu da. Şimdi böyle dünyalarım var. Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Mesela şurada arkadaşlar sunucular var. Ben tıklayayım sunuculara. Böyle mesela sunucu ekle demeyelim de öne çıkanlar diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü sunucuyu burada oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel Java versiyonunu oynayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar şimdi iptal diyeceğim, oyunu açacağım.
Biraz sesini kısayım oyunun. Arkadaşlar ben şimdi bu bunu normale döndüreceğim. Nasıl normale döndüreceğimi söylerseniz seçeneklere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin biraz. Seçeneklere tıkladıktan sonra arkadaşlar şimdi atacak bizi. Ha, tıkladıktan sonra burası var. Bitti butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bitti yerine basıyorsunuz arkadaşlar. Bitti. Şuraya yani. Bastıktan sonra böyle bir yere geliyor arkadaşlar. Şu kaynak paketlerine basıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika göstereyim. Şuradan. Kaynak paketleri. Bastıktan sonra burada böyle yer gözüküyor. Bunları çıkartın işte böyle arkadaşlar. Bitti butonuna bastıktan sonra sonra tekrar bitti basıyorsunuz ve yükleniyor. Arkadaşlar benimkisi yüklensin, dünya oluşturacağım. Size de göstereceğim modu nasıl yaptığımızı. Arkadaşlar yüklendi şu anda benimkisi. Ee, oyna butonuna basıyorum arkadaşlar. Ondan sonra ha, yeni dünya oluştura tıklayın arkadaşlar. Ya da dünyanıza da yükleyebilirsiniz. Ben yeni dünya oluştura tıklıyorum. Sonra buna tekrardan tıklıyorum arkadaşlar. Yeni dünya oluştura. Sonra arkadaşlar ee, şöyle bir şey yaratıcı yapacağım arkadaşlar kendi şeyimi. Şöyle ben şunları ayarlayayım be. Gelişmişlere girelim. Hilelere aktif. Aktif envanteri kodu. Arkadaşlar kaynak paketlerine giriyorsunuz ilk önce. Sonra kullanılabilirlere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen şuradan açayım. Şöyle. Ha. Burada aşağı iniyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var arkadaşlar burada bakın. En son indirdiğim neymiş? Fıç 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 diye bir mod arkadaşlar. Etkinleştire basıyorsunuz buradan. Etkinleştir arkadaşlar. Sonra üste çıkın. Etkine basıyorsunuz arkadaşlar. Burada etkin. Şimdi daha bitmedi arkadaşlar. Davranış paketlerine tıklıyorsunuz bir kere arkadaşlar. Ondan sonra burada kullanılabilirlere tıklıyorsunuz. Ve aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Ben en son yine fıçı fıçı diye bir mod indirmişim. Etkinleştire tekrardan buraya tıklıyorsunuz etkinleştire. Ondan sonra arkadaşlar üste çıkıyorsunuz. Bunlar da benim modlarım arkadaşlar. Şöyle.
Etkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kendi modum, daha az önce yaptığımız. Kaynak paketlerinde de kendi modum. Sonra dünyayı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, burada biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar o sırada konuşalım. Arkadaşlar ben niye uzun zamandır video atmıyorum? Çünkü okullar başladı, videonun ilk başında söylediğim gibi. O zamanlar çok ödevler bol oluyor falan. Video atamıyorum arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar yani sıkıntılar oluyor. Yapacak bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani elimde olan bir şey değil. Böyle. Arkadaşlar şimdi araziyi oluştursun. Ee, ondan sonra zaten işimiz kolay. Videoyu durdurmayacağım arkadaşlar bilerek. Sonra yorumlara yazacak ki bazıları. Diyecek ki abi sen sen ya, yanlış yapıyorsun, sen yalan atıyorsun. Modu etkinleştirdiğinde o gerçek mod değildi falan filan diyecek. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bildiğin dümdüz. Hatta onun videosuna da yükleyip bakabilirsiniz. Yükleyin arkadaşlar. Benim talimatlarımı yaparak gidin. Ondan sonra zaten şeyimiz şeyiniz olur. E, modunuz olur. Ha, girdi arkadaşlar. Şu anda Minecraft'tayım. E, bakın arkadaşlar. Şimdi açacağım buradan. Buraya giriyorum. Şimdi ben iPhone yapmıştım değil mi? Ha bakın. Çimen böyle arkadaşlar. Çimen blok. Altın. Şöyle arkadaşlar ara sıra çalışmıyor diye bahsetmiştim size. Şöyle çim blok. Altın da. Bunlar neden çalışmadı bilmiyorum. Böyle olması lazımdı. Ha arkadaşlar. Ufak tefek aksilikler oluyor böyle arkadaşlar modda. Neyse ben iPhone yapmıştım. Bakın. Alın iPhone arkadaşlar. Normal altın Apple'ımız. Golden altın Apple'ımız. Mesela iPhone'u yiyelim. Etkileri verir mi bilmiyorum. Vermedi olsun. Büyülü golden, büyülü bananamızı yiyelim. Verdi etki. Normal bu bananamızı yiyelim. Bu da verdi etki. Gördüğünüz gibi iPhone arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Setlere geldik. Bakın en önemli kısım. Şimdi ben ne yapmıştım arkadaşlar? Böyle garip bir tane maskeli bir şey yapmıştım değil mi? Bakın. Bakın da görün.
Böyle arkadaşlar. Sonra burada daha ne yapmıştım ben? Enderman. Enderman'i yapmıştım arkadaşlar. Bir de Nether'ı ayarlamıştım. Bakın end taşı arkadaşlar. Şimdi Enderman'e gelelim. Enderman, Enderman, Enderman. Enderman. Heh, buldum arkadaşlar. Enderman. Bakın spamlayayım. Al, görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Enderman. Slenderman'la aynı yani artık. Sonra şuradan gidelim. Şey yapalım. Kılıçlara, ha, kılıçlara girelim. Bakın arkadaşlar elmas kılıcımız. Çok büyük. Şey farklı güzel yani. Bakın Slenderman. Şöyle vuralım buna da. Tamam, bu da end taşı arkadaşlar. İnanmayanlarınız da varsa artık. Yuh yani. Bakın. Arkadaşlar bir de son olarak şeyimiz vardı bizim. Şöyle aşağı inelim. Nerede o? Heh. Endimiz. Endi ayarlamıştım ben arkadaşlar. Çimenlendirmiştim. İşte end taşı da böyle. E, nerede end gözü? End gözü şurada olması lazımdı. Heh. Ender gözü. Tamamdır. Şöyle bir dakika. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle tak tak tak. Tak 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 tak. Şimdi end gözlerini yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle koy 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 koy. Koy koy koy. Heh. Girdim ben de arkadaşlar. Bakın yemyeşil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemyeşil yani. Hiç kimse de iftira atamaz. Yemyeşil güzelim bir yer. Şimdi arkadaşlar asıl meseleye geleceğiz. Burada End'in gerçekten yeşil olduğunu gösterip arkadaşlar gideceğim. Bakın arkadaşlar görünüz. Her yerde Slenderman'ler. Ne bileyim Ender ejderhasını ayarlamadım arkadaşlar. Kırmızı Ender, ejder, Ender ejderhasını yapabilirsiniz. Şimdi ben Ender ejderhasını öldüreyim. Şöyle kill kill çekeyim, killete çekeyim. Herkes ölsün ben hariç. Şimdi oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi kasıyor yani. Bana bayağı lazım böyle bilgisayar falan videolar için. Ama arkadaşlar hiç korkmayın. Ben arkadaşlar şöyle bir dakika.
Arkadaşlar Ender ejderhası bir ölsün. Kill çektim şu anda. Evet arkadaşlar, ölüyor şu anda. Öl. Hadi geber. Öldü gitti arkadaşlar. Hop şuradan X P'leri de alalım. Neyse arkadaşlar. End de böyleydi. Çıkalım. Şöyle gidelim. Hop. Oba. Neyse buraları atla. Çıktık End'den. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ayarlara girelim. Arkadaşlar siz hiç korkmayın arkadaşlar. Benim yakında e, böyle güzel bir tane, Allah izin verirse arkadaşlar, doğum günümde güzel bir tane, yaklaştı doğum günüm, üç ay falan var arkadaşlar. Yaklaştı bayağı. Allah izin verirse arkadaşlar bir şey yapacağım arkadaşlar. Neydi onun adı? Böyle arkadaşlar. Böyle mod tanıtımları daha daha fazla gelecek arkadaşlar. Şöyle zırhımı çıkartayım. Daha fazla gelecek gelecek arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Ve arkadaşlar Java'nın nasıl indirileceğini mobilden, o da gelecek arkadaşlar aynı şekilde. Böyle virüsüz şekilde. Çünkü ben araştırdım arkadaşlar. Play Store'dan bir tane uygulama var. Uygulamanın adını vermeyeceğim. Çal- yapamıyorsunuz oradan arkadaşlar. Eskiden yapılabiliyordu. Artık arkadaşlar ben, Google onun bir tane web sitesi varmış arkadaşlar. Araştırdım ben. Buldum virüsüz şekilde. E, kasmadığı sürece arkadaşlar bir nokta sıfırdan e, ta bir nokta on dokuza kadar sürümlerini indirip işte oynayabiliyorsunuz arkadaşlar uygulamanın içinde. Ama dosyalarınıza bile indirmiyorsunuz. Oyuna indiriyorsunuz. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Ama ben tanıtamıyorum şu anda. Çünkü bende kasıyor arkadaşlar. O yüzden telefonum olsun, onu da size tanıtacağım, tanıtacağım arkadaşlar. Ee, korkmayın arkadaşlar hiçbiriniz. Arkadaşlar bu videoyu da bir yüz, yüz like, elli like alırım arkadaşlar inşallah. Verme, like atmazsanız da canınız sağ olsun. Hepinize güle güle ve bay bay.